Evet, biz yine blind box açıyoruz.
Gene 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 yeter yeter yeter.
Bir de ben bilmediğim bir şey aldım.
He, küçük yeni.
Küçücük ayıcık. Şimdi hadi aç aç.
Karakterlerini göster. Bakın böyle minik minik karakterleri var içinde. Ben ilk bunu açacağım.
Dur ben hangisini göstereyim onu? Hangisini istiyorum onu göstereyim.
Şimdi ben de
Hepsi çok tatlı.
bana e, şu dışında hepsi çıkabilir. Şu da çıkabilir. Bunu açıyorum ben.
Şimdi bana şu çıkabilir. Işığı netlek. Netler misin?
Net dedi.
Netlemedi. Bana bu olsun. Sonra şu olsun. Bu olsun. Bu olsun. Hepsi olsun. Secret'lar da olsun. İşte her şey olsun. Açıyoruz.
Ne çıktı korkuyorum.
Eslem kork, Eslem kork, Eslem kork. Aynı anda. Aynı anda.
Kartını göstereceğim ben.
Aha. Bu ne la? Küçücük.
Zaten küçük. Seninki. Elif bu çıktı.
Aa! Banyo mu yapıyor o ne? Eh, eh, bismillah.
Açıyorum.
Bu ne?
Aa.
Bu ne?
İstedin mi? Çok güzel.
<laughs> İstediğim. Güllü. Ver bana.
Aa.
Şimdi. Oy oy.
Tipini sıçayım senin.
Hu. Tipi nasıl sıçayım?
Benim kafası benimki çorba kasesine girmiş.
Ben kapibara istiyorum. Sonra domuzcuk istiyorum. Hadi bakalım.
Dur lan bir beni bekle.
Sana secret çıkmış secret.
Hayır.
Evet, çorba kasesi yazmıyor.
Hayır var bende.
He tamam.
Farklı.
Hadi bakalım. Eslem.
Ben e, ben
Hepsi farklı. Ben cahilim.
Aynı anda açacağız.
kunduzu istiyorum.
Kapıyı kapa Efe. Kapıyı kapa kapa kapa. Kapa.
Kunduzu istiyorum.
Koş koş.
Şu sarılıyı istiyorum. Veya şu kapibarayı istiyorum.
Ay biz kapibara ya da domuz ben. Hadi bakalım.
Patlatsam olmuyor.
Ozan abi.
Heh, şey bir aksilik oldu da az önce.
Açıyorum. Aynen. Arkadaşlar bismillah bismillah.
Aksilik oldu.
Hadi şaka ya.
Bakamıyorum. Heh. Ben de sanırım olmayan bir şey çıkacak.
Lütfen. Abi lütfen. Lütfen. Kapibara.
Secret çıktı. Arkadaşlar kapibara çıktı bana.
Kapibara.
Arkadaşlar secret çıktı.
Ya hadi kapibara ya.
Çıktı.
Kapibara. Kapibara, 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 kapibara.
Abi cidden secret çıktı sana. Al senin.
Kutusu sallanan şeyler.
Şarkısın sen bu. Ben buradayım.
Abi secret çıktı sana.
Arkadaşlar şaka gibi lan. <laughs>
Tipine bak, çok tembel hayvan gibi duruyor.
Tembel hayvan çünkü o. Sizin kadar değil ama. Aa, ne kadar güzel laf soktum ya.
Arkadaşlar.
Tamam, ben birleştiririm. Ver.
Eslem'inki çok daha
Ver.
Elif, Elif.
tatlı. Aga çok tatlı.
Elif ver bana.
Dur. Hayır. Onlar öyle zınk diye açılmıyor yalnız.
Oo, aha.
Biz yapıp geliyoruz, çok mutluyuz şu an.
Evet.
Yaptık. Bakın.
Ve bitti.
Secret.
Elif, Elif senin şansını sıçayım ben.
<laughs> Kral hamster. Ya da ayıcık. Ayıcık.
Bence o ayıcık.
Sen de kendinkini göster. Ah. Kapibara.
Ben kapibara istiyordum bu arada.
S G.